Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Estaizu billah. Liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi ve men kudire aleyhi rizkuhu felyunfik mimma atahullah. La yukellifullahu nefsen illa ma ataha. Seyec'alullahu ba'de usrin yusra. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem asdaku kelimetin kâleha lebit. Elâ kullu şeyin mâ halallah batilun. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah. Ben sanırdım alem içre bana yar yok imiş. Ben beni terk eyledim, bildim ki ağyar yok imiş. İnsanoğlunun kendisiyle barışık olmasından daha güzel bir hal olmasa gerektir. Kendini tanımak, karanlık taraflarının farkında olup onlarla meşgul olmak arifin hasletidir. Niyazi Mısri Kaddesallahu sırrahu insana yeni bir ufuk bahşedecek bir hitapla çıkar karşımıza. Mikrofonu alır ve bize şöyle haykırır. Ben sanırdım alem içre bana yar yok imiş. İnsanız ya, bazen koca kainata sığmayız. İnsanız ya, eşrefi mahluk, bazen de kainat bize sığar. İnsanın kainata sığmadığı anlar, herkesi kendine düşman, herkesi kendine ağyar gördüğü zamanlardır. Niyazi Mısri de zaman zaman kalabalıklar içerisinde dolaşırken kaldırımlarda birbirine omuz atmadan yürüyemeyecek kadar kesretin içerisindeyken kendini yalnız hissettiği anlar olur.
İşte o anlarda herkesi kendine ağyar, herkesi kendine ecnebi addeder insan. Sırrı vardır, sırdaşı yoktur. Yolu vardır insanın ama yoldaşı yoktur. Peki bu yaşanılan yalnızlık korkusunun, kimsesizlik hastalığının, ayrılık sancısının ilacı var mıdır? Ayrılığı, yalnızlığı ölüm ile tartmışlar. Birkaç gram ağır gelmiş ayrılık ve yalnızlık denilmiştir. Acaba yalnızlığın, kimsesizliğin, sevgisizliğin bir çaresi var mıdır? Niyazi Mısri işte bize bunun yolunu gösteriyor. Ben sanırdım alem içre bana yar yok imiş. Ben zannediyordum ki bu kainatta benim hiçbir dostum, hiçbir yarim, sevdiğim ve beni seven hiç kimse, beni kendisi gibi düşünen, benim günahıma kendi günahı gibi ağlayan hiçbir yarim olmadığını zannederdim. Onun için en yakınımdakilerine bile bazen yabancı, bazen düşman, bazen ağyar nazarıyla bakardım. Ama sonra kendime dönüp baktım. Ben beni terk eyledim, bildim ki ağyar yok imiş. Kendime baktım, bütün bu hastalıklara sebebiyet verenin nefsimde bulunan hastalıklar olduğunu fark ettim ve insanların beni terk ettiğini düşünmek ve bunun neticesi olarak da onları terk etmek yerine ben nefsimi ve nefsimin arzularını terk ettim. Ben beni terk eyledim, bildim ki ağyar yok imiş. İşte o zaman kesinlikle anladım ki her şey benim için yaratılmış. Her şey Allah'ın bana paha biçilmez nimeti ve ikramıymış. Her şey bana aşinaymış. Öyleyse her şey benimle aynı dili konuşuyor, aynı istikamete gidiyor, aynı derdi taşıyor. İşte insan nefsinin badirelerinden kurtulabilirse, şeytanın boyunduruğundan kurtulabilirse, şeytanın boynumuza geçirdiği kementlerden hürriyet elde edebilirsek, o zaman ehli sema ile aynı dili konuşma fırsatımız olur. O zaman Kainatın her zerresiyle dertleşir, her zerresiyle sohbet etme imkanı buluruz. Aşinaya aşina, biganeye bigane oluveririz. İşte Ataullah İskenderi Kaddesallahu sırrahu, marifet merdivenlerini birer birer aşanların, yükselenlerin, terakki edenlerin farklı zamanlarda yaşadıkları manevi tecrübeleri bizimle paylaşıyor. İştiyakımız artsın. Bulunduğumuz yerdeki nimetlerle değil, asıl kamil insanlar, arifler, vasıllar için hazırlanan nimetlerle mütelezziz olalım, tanışalım diye. Bir zeban söyleşelim, var ise bir hal ehli demişler. Bir zeban, dilsiz konuşalım, var ise bir hal ehli. Ah, hal ehli olsaydık da kelimesiz konuşanların derdini dinleseydik. Ah, ehli hal olsaydık da sükuttan anlayanların safında yer alsaydık da kainatın ne haykırdığına biz de kulak verebilseydik. Allah Celle Celaluhu, kainatın ve mülkün sahibi Cenab-ı Hak, kainatta vuku bulan kudretinin tecellileriyle bize, müminlere ve bütün kullarına şöyle haykırıyor. Ey kullarım! Bakın kainata, bakın gökyüzüne, bakın yeryüzüne ve fi enfusiküm, kendi nefsinize bakın, neler olduğunu göreceksiniz. Kainatta sadece ve sadece benim dediğim oluyor. Benim murad ettiğim gerçekleşiyor ey kullarım diyor. Ben sair mahlukata irade vermedim. İstedikleri gibi davranma ihtiyarı vermedim. Sizden daha güçlü, sizden daha büyük, sizden daha ağır şeyler benim emrime itaat ediyorlar. Yağmurlara emrediyorum yağıyor. Bulutlara emrediyorum yürüyor. Rüzgara emrediyorum esiyor. Kainatta kimileri var oluyor, kimileri yok oluyor. Kimileri geliyor, kimileri gidiyor. Ey kullarım, yeryüzünde ben ne dersem o oluyor. Bunu görecek gözle bakınız. Size geçici olarak bir ihtiyar, bir tercih hakkı, bir irade vermiş olmam her hususta bağımsız, her hususta serbest olma zannına sizi götürmesin.
İradenizle beraber itaat ediniz ki sair mahlukattan daha şerefli olasınız. Sair mahlukattan şerefli yaratıldınız. Yine şerefli yaşamanız, yine Allah'ın huzuruna şerefli olarak varabilmeniz için bütün iradenize rağmen, bütün ihtiyarınıza rağmen, bütün size verilen bu dünyadaki serbestliğinize rağmen, git ey kulum, istediğini yap denmesine rağmen siz yine benim kapımdan ayrılmayın, siz yine benim muradımın dışına çıkmayın diyor Hazreti Allah Celle Celaluhu. Liyunfik dü sa'atin min sa'atih. Ataullah İskenderi Kaddesallahu sırrahu geçen dersimizde iki grup hak aşığından bahsetmişti. Bazıları Allah'ı tecellileriyle tanıdıkça ona kademe kademe önce eserleriyle Allah'a hayran olur, sonra fiilleriyle, sonra sıfatlarıyla, sonra şuunatıyla, sonra itibarıyla Allah'a hayran ola ola Allah'ı tanımaya çalışan mütevassitinden bahsetmişti. İkinci grupta Allah'ı tanıdıktan sonra bütün bunların hikmetini kavrayan vasıllardan bahsetmişti. Bir de gafiller vardır ama onların iraptan mahalli yoktur. Onun için ibarelere onların halini koymak, ibareleri kirletmek olur. Mevlana Celaleddin Rumi cehaletinin farkında olmadan kendilerini sadece sureta bir benzerlikle ariflerle aynı kefeye koyan, peygamberlerle aynı makama koyan nadanlardan bahsederken şöyle bir misal verir. Adamın biri bakkal dükkanı işleten bir adamın bir tutisi, yani bir papağanı varmış. Papağan uzunca bir talim ve terbiyeden sonra rahat konuşabilen, bakkal sahibiyle kendi sahibiyle sohbet edebilen bir kabiliyete sahip olmuş. Yalnızlığını onunla giderir, saatlerce boş kaldığı anlarda onunla şakalaşırmış. Bir gün bakkal karnını doyurmak için eve gitmek istediğinde her gün olduğu gibi tutiyi, papağanını dükkanda bırakmış.
Bakkalın evine geçtiği anda içeriye sahipsiz bir kedi girivermiş. Papağan kediyi görünce korkmuş, bakkalın bakkal dükkanının raflarının en üst noktasına tırmanırken oralara dizilmiş olan yağ şişelerini devirmiş. Hepsi kırılmış. Ortalık felaket mahalline dönmüş. Biraz sonra gürültüleri, şamatayı duyan bakkal sahibi iş yerine geri döndüğünde tir tir titreyen papağanı yaptığı yaramazlıkla suçüstü yakaladığını düşünerek sinirlenip, öfkelenip, öfkesine mağlup olup elindeki bastonla papağanı cezalandırmak üzere hızlıca başına vurmuş. Papağan o günden sonra hiç konuşmamış. Aradan günler geçtiği halde eski muhabbetini, eski sohbetini arayan, özleyen bakkal, papağana envai çeşit güzel sözler, özürler, mazeretler, nazlarda bulunsa da papağanın dili bir türlü çözülmemiş. Günlerden bir gün artık üzüntüden başındaki saçları dökülen, kel olan papağanın yanına bir müşteri olarak dükkana kel bir adam gelmiş. Alışverişini yaparken papağan dikkatini çekmiş ve gelen kel müşteriye merakla sormuş. Sen de mi sahibinin yağ şişelerini devirdin demiş. Mevlana Celaleddin Rumi bu hikayeyi anlattıktan sonra şöyle der. Şu papağan aklına bakınız. Kendi başının kel olmasını o adamın başına, o adamın kelliğini de kendisine kıyas etmiş. İşte papağanın aklı bu kıyasta ne kadar isabetliyse hiçbir şey olmadığı halde, İslam'ı tanımadığı halde, Elif Ba'dan haberi olmadığı halde, Amentüsünde, Fatihasında kırk tane yanlışı olduğu halde, sanal medyada, sanal ortamda dinlediği her hocayı eleştiren, her hakikate kusur bulan, eleştiriyi ilim zannedecek kadar nadan ve cahil olanların tutup kendilerini ehli ilme kıyas etmesi, Kendilerini Allah dostlarının idrakına kıyas etmeleri tıpkı papağanın kelini müşterinin keline kıyas etmesi gibidir der. İnsanoğludur. Maalesef kendi yerini, kendi haddini çoğu kez bilmekten acizdir. İşte Ataullah İskenderi Kaddesallahu sırrahu liyunfik zü sa'ati min sa'ati. Bir ayeti kerime ile bir grup insana işaret ediyor. El vasilune ileyh. Allah'a vasıl olanlara öyle geniş bir sermaye, öyle uçsuz bucaksız bir devlet ve hazine bahşedilir ki liyunfik zü sa'atin min sa'ati. Liyunfik, artık onlar infak etsinler. Zü sa'atin, genişlik sahipleri, min saati, Allah'ın kendilerine verdiği uçsuz bucaksız olan hikmet menbaından, deryasından, okyanusundan bütün alemlere dağıtmaya devam etsinler. Onun için Mevla'yı tanıyanlar, Allah'a vasıl olduktan sonra konuşanlar, İmam Rabbani Kaddesallahu sırrahu gibi, Şah Nakşibend Hazretleri gibi, Yunus Emre'ler gibi, Mevlana Celaleddin Rumiler gibi ve bugün yaşayan Allah dostları Üstadımız Mahmud Efendi Hazretleri gibi onlar kendi dönemindeki insanlara da marifetullahı, muhabbetullahı vermeye devam edecekler. Üzerlerinden bin sene geçse de insanları ve cemiyeti aşılamaya devam edecekler. Onların nasihatları eskimeyecek, onların öğütleri köhnemeyecek, onların sözleri yine hayat vermeye devam edecekler. Çünkü onlar Kur'an'la hayat buldular. Çünkü onlar Allah'la hayat buldular. Ve men kudire aleyhi rizkuhu. Ve men her kim kudire aleyhi rizkuhu. Rızkı kendisine takdir edilenler, az verilenler, onlar es-sairune ileyhi. Kabı küçük olduğu için ona ancak kabı kadar verilir. İnsana tarikat-ı aliyeye girdiği zaman daha ilk dersteyken ilk derste bir kap verilir. Üstadım Mahmud Efendi Hazretleri böyle buyururdu. Şimdi size bu derste dolduracağınız bir manevi kap verdik. Bir sene buna çalışacaksınız. Eğer çalışmazsanız bir sene sonra boş verdiğimiz kap boş gelir. Boş kaplar karın doyurmaz. Boş kaplar insanı zengin etmez. İnsanı mesut ve bahtiyar kılmaz. Üzüntülerimizin sebebi bu. Darlıklarımızın sebebi bu.
Bu kabı doldurup dolduğunda getireceksiniz. Eğer kabınız doldu, bir sene sonra yeni bir kap alıp dersinizi tecdid etmeniz, yenilemeniz gerekirken ihmal ederseniz o zaman dolu kabı doldurmaya çalışır, sıkıntı yaşarsınız. Onun için kabınızı boş da bırakmayın kardeşlerim. Dolduğu zaman sene-i devriyesi geldiğinde yeni bir kap, yeni bir maaş, yeni bir sermaye, yeni bir zenginliğe de talip olmaktan geri kalmayınız. لِيُنْفِقْ ذُو سَعَةٍ مِنْ سَعَتِهِ وَمَنْ قُدِرَ عَلَيْهِ رِزْقُهُ. Rızkı kendisine takdir edilen, ancak bir kap kadar ona ikram edilecek olan sairin, yola yeni girmiş insanların halidir. Her derste ayrı bir kap, her derste ayrı bir kap. Ve bir sonraki kap bir öncekinden daha engin, daha derin, daha geniş. O dersin bereketi de ona göre o kabı dolduracak şekilde daha verimli, daha kazançlıdır. İhteder rahilûne ileyhi bi envârit teveccüh. Allah'a rihlet edenler, yolun ortasında ve başında olanlar daima Allah'ın nurlarına tutuna tutuna ilerlerler. Ve men lem yec'alillahu lehu nuran femâ lehu min nur. Allah yolda yürüyene nur vermese biz bu karanlık dünyanın karanlık dehlizlerinde gidecek istikameti bulamayız. Vel vasilune, Allah'a vasıl olanlar, lehum envarul muvaceheti. Zat-ı Pak Sübhaniye'nin kendilerine öz zatını hediye ettikleri kulların zatı elde ettikten sonra nurlara da sahip olduklarını unutmamak gerekir. Bir insan ki padişahın hazinesinden geçiniyorsa onun padişahın gönlüne girmesi için çok yol vardır. Ama bir insan padişahı almış, padişahın gönlüne girmişse bütün hazineler onun demektir. İşte Allah'a vasıl olanlar için sairine verilecek, rahiline verilecek, yolda koşanlara verilecek bütün nurlar zaten onların önüne serilmiş demektir. Fel evvelûne lil envar. Yolda olanlar nurlara tutunmak zorundadır. Ve haulâi, Allah'a vasıl olanlar ise el envaru lehum. Nurlar onların peşinden gelir. Kimisi Allah'a seyreder, kimileri de Allah onlarda seyreder.
لِأَنَّهُمْ لِلّٰهِ لَا لِشَيْءٍ دُونَهُ. Çünkü onlar yaşadıkları müddetçe sadece ve sadece Allah'ın müşterisi olmayı bilmişlerdir. Kulillahu thumme zerhum fi havdihim yel'abun. Ey Habibim, kulillah, Allah de. Sen Allah demeye devam et. Allah'tan başkasından katı nazar et. Thümme zerhum fi havdihim yel'abun. Sesini duymayanlar, sözünü duymayanlar hangi gaflette yüzerse, hangi oyuna dalıp kaybederse kaybetsinler diyor ve hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.